Merhaba sevgili boğa burçları. Yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini, hayırlısını nasip etsin. Güzel dileklerimizle bugün boğa ve yükselen boğa burçları için 15-31 Ağustos bakımı yapacağız. Bakalım boğa ve yükselen boğaları nasıl bir enerji bekliyor? Öncelikle tabii ki enerji kartlarımızla enerjinize bir bakalım. Ondan sonra detaylı açılım yapacağım size güzellerim. Sakin boğalar, sabırlı ve sessiz boğalar, duygusal boğalar. Umarım her şey gönlünüzcedir. Bir bakalım nasıl enerji bekliyor sizlere. Bu arada arkadaşlar alma verme dengemize dikkat edelim. Emeğe saygıya davet ediyorum herkesi. Emeğime saygı olarak videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, özellikle <clears throat> ücretsiz bir şekilde abone olarak izlemenizi rica ediyorum. İzledikten sonra videoma bir beğeni, bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz sevgili boğalar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Özel bakımlara nasıl özen gösteriyorsam detaylı bakımlara, genel bakımlara da aynı detayı gösterdiğimi herhalde izleyici farkındadır. Onun için emeğe saygıya davet ediyorum arkadaşlar. Abone olarak izlemeniz zaten sizi zorlayacak bir şey olsa ben bunu sizden kesinlikle istemem güzellerim. Onun dışında her cumartesi akşam saatleri 10.30-11 gibi Nur Tarot 2'den abonelerime özel soru cevap yapıyorum. Nur Tarot 2 ikinci kanalımdan. Herkes davetlidir her cumartesi. Benden bireysel danışmanlık almak isteyenler 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya'ya ulaşabilirsiniz. Derya size her türlü bilgiyi verecek canlarım. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Bir bakalım bakalım. Bir de bir olumlama kartı çekelim. Aşk olumlaması. Boğalar çok güzel sever arkadaşlar. Bu kart kendini attı. Bunu çekeceğiz. Boğalar çok güzel sever. Duygusal burçlardır. Candan ve içten burçlardır. Sabırlı burçlardır. Boğaların burnuna kadar getirmesen bir şeyi asla dönüp geri cevap verecek karakterde insanlar değil boğalar.
Bakalım. Şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Boğaları biraz sert bir dönem. Sanki daha net kararları varacağı, daha net ve kesin bir duruş sergileyecekleri bir dönemden bahsediyor. Gayret göstermek ve kendini de zorlamak olabilir. Şartları zorlamak diyor ama. Yani burada biraz zorluk var sevgili boğalar sizin için. Radikal kararlar almak. Yani burada boğalar çok sabırlı karar verir. Çok yavaş düşünen burçlardır ama net karar verir. Boğa karar verdiyse geri dönüşü olmaz. Kibirli, haşin ve bencil. Zorlamak veya zorbalık yapmak. Burada bir boğanın bir inadı var. Boğa inadı diyorlar ya, böyle bir inattan bahsediyor. İnatlaşabileceğiniz bir dönemden bahsediyor sevgili boğalar. Aşırı haz ve sanki biraz sert, biraz acımasızlık. Belki de şimdiye kadar yaşadıklarınızın vermiş olduğu enerjiyi çıkartacağınız bir dönemden bahsediyor. Ama burada ilkbaharın ruhu, ekilmiş tohumlar filizleniyor. Umutlar çiçek açıyor. Canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor. Çok güzel bir karttır bu. Hayatında yenilikler olacağını haber veriyor. Belki aşk hayatında yenilikler vardır. Umutlar çiçek açıyor diyor. Yani aklında ve kafanda ne düşündüysen, neden yana arzun ve isteğin varsa olacağının başlangıcından bahsediyor. Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme diyor. Burada kökenine in diyor. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değildir. Yani burada diyor ki boğalar biraz düz ve rutin burçlardır ya. Rutinliği severler. Genellikle evcimen olurlar. Alışkanlıklarından ve sevdiklerinden kolay kolay vazgeçen burçlar değiller. Ama çok zor güvenen burçlardır. Burada diyor ki belki kötü bir geçmiş yaşamışsın, belki ilişkinde, belki güven sarsıntısı yaşamışsın ama herkes aynı değil diyor. Lütfen buna dikkat etmen gerekiyor diyor. Yani herkesi aynı kefeye koymaman gereken bir dönemden bahsediyor. Güven konusunda biraz uyarılar var kartların. Herkes aynı karaktere sahip değil diyor. Yani bunu dikkate alman lazım. Ve burada bir kararsızlık içerisinde olduğun bir dönemden bahsediyor. Dünya nimetlerine düşkünlük, aşırı haz ve cinsellikten bahsediyor. Bu dönem aşk hayatınızda, ilgide ve tutkuda daha fazla bir üstünlük ve daha fazla bir enerji gösterdi. Melekler seninle.
Saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur diyor. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal. Şimdi burada olumlamada ne diyor? Olumsuz düşünmemen, umudunu kaybetmemen gerekiyor. Zaten umut veren bir dönem geliyor sana diyor. Ve her şeyi kötü algılayıp kötü hayatındaki kararsızlıkları, umutsuzluğa kapılıp da negatif enerjileri çekme. Her şeyi gören ve bilen Rabbim var. Her şeyi ona bırak. Ondan bahsediyor ve güzellikler seninledir diyor. Yenilikler ve güzellikler seninledir. Yeter ki kalbini rahat tutman gerekiyor. Kasma diyor yani açıkçası bunu söylüyor. Çok güzel enerji çıkardı. Şimdi kahvemizi bir kenara alalım. Tarot kartlarımızla başlayalım. Bakalım boğa ve yükselen boğaları nasıl bir enerji bekliyor? Boğaları çok severim. Beni de biliyorsunuz. Yengeçim en iyi anlaştığım burçlardandır boğa burçları. Tabii ki yükselen de terazi olduğu için yükselen yönetici gezegeni Venüs olduğu için boğanın da terazinin de çok iyi anlaşırım boğa burçlarıyla. Dediğim gibi boğaları zorlamasam boğalar geri dönüp de cevap verecek veya agresif davranacak tipler değiller. Ama boğa bir şeye karar verdiyse kolay kolay da karar vermez. Kolay kolay yıkımları sevmez boğalar. Ama bir şeye karar verdiyse ondan dönmesi zor ve kesinlikle geri dönüşü olmaz boğanın. <clears throat> Boğazım için çok özür dilerim. Bir türlü bu boğaz sıkıntısı bende geçmiyor. Evet, onun dışında ne var boğalarda? Boğalar biraz inattır. İnatları vardır. O inatlaşmayacaksın boğayla. Zorlamayacaksın canım boğayı. Zoru sevmez zaten. Zorla bir şey yaptıramazsın boğaya. Severek yapar. Ama severek yaptığı şey de gül kokar, ben size söyleyeyim. Candır boğalar. Evet, bir bakalım. Çok güzel enerji kartları çıkartıyor. Kartların enerjisi mükemmel. Bakalım neler var. Şimdi tarotu da açalım, yorumlayacağım güzellerim. Tabii ki size kahve de kapattım. Kahvemizi de yorumlayacağım güzelce. Bakalım neler var sevgili boğalar. Bu 15 günde sizi ne bekliyor canlarım? Aşk. Ay, kupa altılısı çok güzel kartlar.
İmparator, Baş rahip. Çok mükemmel enerji kartları gerçekten. Olay. Ay, aşıklar kartı. Hayırdır inşallah. Sevgili boğalar, ne oluyor? Yıldız kartı. Son kart çok önemlidir. Ve kupa onlusu. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle bir genel bir şey söyleyeceğim. Çıkardığım kartların enerjisinde bu 15 gün içerisinde aşkta ve ilişkilerde ilk sıradasını söyleyeyim size. Yenilikler, barışlar, aşk dolu muazzam enerji geliyor size. Aşkınızın, sevdiğiniz kişiyle kavuşmanın tadını çıkaracaksınız, keyfini çıkaracaksınız. Genel bir onu söyleyeyim. Bak, kupa uşağıyla açtı, kupa onlusuyla kapattı. Bunlar hepsi aşkın ve barışın işaretidir. Bir tripodu kontrol edip hemen yoruma geçeceğim. Bakalım görüyor musunuz? Kartları sizin görmenizi çok istiyorum ben. Evet, güzel. Hiç ellemedim. Evet sevgili boğalar, ilk kartımızla başlayalım. Aşkitolarım. Ateş muhafızı, tutkularınızı alevlendirin diyor. Bak, harikulade aşktan bahsediyor. İlişki ve aşkta bir hareketlenmeler var. Boğa durdu durdu, yeni açılımlar, yeni geri dönüşler. İlişkinizde sıkıntılar varsa, bak genele baktığımda özellikle su, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep var. Koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay, hava, bütün enerjilere, bütün burçlarla aranızda sorunlar ve problemler varsa tabii ki yüzdeye bakarak konuşuyorum. Bu herkes için aynı değil. Şimdi genel bakım olduğu için genel konuşuyorum ben. Aşk ve tutkuda muazzam bir enerji geliyor. Özellikle dediğim gibi aşk muhafızı, ateş muhafızı, koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreplerden kesinlikle geri dönüşler var. Yeni açık kapılarınız var, yeni şans ve kısmetleriniz var veya hayatınıza girecek olan yeni aşklardan bahsediyor. Tutku ile başlayan bir 15 günden bahsediyor. Çok mükemmel. İkinci kartımızda ne var? Yine kupa altılısından bahsediyor. Güvenin ve Gelişin diyor. Hareketlen diyor. Anlatabiliyor muyum? Belki bir kararsızlığın, belki bir uyumsuzluğun vardır. İçinde bir kuşku hissettiğin olabilir. Ama kesinlikle diyor ki bu dönem senin için güzel fırsatlar var. Fırsatı kaçırma. Her anını kullanman gerekiyor. Ve burada kupa altılısı ne diyor? Kupa altılısı yeni aşktan bahseden bir karttır. Bir enerjidir. Şu güzelliği görüyor musun? Güzel zamanlar geçirme, sevdiğin kişiyle beraber zamanlar geçirme ve burada erkek geyik ne demektir? Güvenin ve diyor büyüyüp gelişin. Kendini rahat bırak, özgür bırak diyor. Korkma diyor. Özellikle üçlü vakitlerden bahsediyor burada. Kartın enerjisinin güzelliğini görüyor musun ikisinin de? Buradaki rahatlık ve huzurluktan bahsediyor. Üçlü vakitler nedir? Biz 15-31 baktığımız için ayın 23'ünden bahsediyor. 31'i, 30'u üçlü dönemlerde diyor hayatındaki yeniliklere kapı açman gerekiyor. Güven, kendini rahat bırakman gerekiyor. Özellikle dediğim gibi bu dönemde aşk ve ilişkilerde net olarak en ilk sırada giden burç boğa, boğa ve yükselen boğalardır. Bunu size söyleyeyim. Çünkü kartlar genele baktığımda çıkardığım 7 kartın 5'i aşktan bahsediyor ve güzel bir aşktır. Yani kavgadır, tartışmadır, ayrılıktır, gürültüdür göstermiyor. Ulvi güçlere güvenmen gerekiyor diyor. Zaman mükemmel bu zaman. Zaman bu zaman diyor. Özellikle bak ayın ten ortadan bölmüş ayı görüyorsun zamanlamayı. 15-31 arasında işinde güçlenme, atama bekliyorsan, bir yükseliş bekliyorsan, bir sınav sonucu bekliyorsan, ne bileyim içinde tutkun varsa, bir şeye karşı özlemin ve bir dileğin varsa net olarak buna karar vereceğini ve ona ulaşacağını gösteriyor. 15-31'e bağladı burada. Yani bu 15 gün içerisinde olan bir şeyden bahsediyor. Düşüncelerin seni yücelteceğini gösteriyor ve hayatında net kararlar alarak güzel değişimlere, kariyerden bahsediyorum, güzel değişimlere doğru geleceğini gösteriyor sevgili boğalar. Muazzam bir dönemdir. Lütfen bak yine sizi uyarıyorum. Her gününe dikkat etmeniz gerekiyor. Her fırsatı kullanmanız gerekiyor. Çünkü burada İmparator kartı ile şamanı aynı anda çıkardı. Kimseyi üzmeden, kimseyi incitmeden, tamamen kurallara uygun olarak hareket eden boğadan bahsediyor. Ve şakır şakır duyulacak bir şeyden bahsediyor. Sanki zaferini duyuracağını gösteriyor. Çok mükemmel bir karttı. İkisi de güzel kart.
Şuraya bakalım, burada ne var? Boğalar çok gösterişi sevmeyen burçlardır. Tamam, Venüs'ün yönetiminde olduğu için düzeni seven burçlardır. Güzellik aşığı burçlardır. Ama gösterişi sevmez boğalar. Yani gösteriş yapayım, kibirlik yapayım kesinlikle. Çok merhametli, biraz içine dönük olduğu için boğa çok kolay kolay hislerini belli eden enerjiler değil boğa burçları. Şimdi burada kartalı çıkardı. Daha yüksek bir perspektiften bak diyor. Yani perspektiften bak, yüksekten bak diyor. Yani kendini küçültme, kendini belki birilerinin karşısında kendini içten içe küçümseyebilirsin. Belki ne bileyim buna şey diyorlar, mütevazilik diyorlar aslında. Buradaki kartalın sana gösterdiği diyor ki sen güçlüsün. Kendini kendinden zayıf insanlarla kıyaslama veya kendinden güçlü sanma kimseyi. Yüksek bir perspektiften bak diyor. Bunu gösteriyor ve baş rahibi çıkardı. Burada diyor ki sen çok olgun ve olgun kararlar alan, olgunlukla davranan birisin. Senin bu olgunluğun ve bu hoşgörün seni daha yücelteceği bir dönemden bahsediyor. Daha yüceleceksin. Çünkü sabırlı davranıyor diyorum ya boğalar. O kadar sabırlı burçlar ki gerçekten boğalar. Ama boğanın tersi çok fenadır. Tersini de burnunun ucuna kadar dolması lazım ki boğanın tersini göreceksin. Tersi çok kötüdür. Burada gösterdiği enerji diyor ki senin sakinliğin, olgun davranışın, kimseyi incitmeden, üzmeden ettiğin hareketler veya merhametli düşüncelerin seni daha da yücelteceği bir dönemi gösteriyor burada. Çok güzel. Şimdi aşka bakalım. Davulu çıkardı. Düş ve yolculuk. Şimdi düş ve yolculuk nedir? Hayalinde olan düş ve yolculuğu aşıklar kartını üst üste çıkardı. Düş ve yolculuk diyor. Aklında fikrinde ne varsa, özellikle mesafe olarak uzakta olan, başka şehir başka ülkede olabilir. Aranızda kırgınlık, soğukluk olan kişi, düş ve yolculuk, yani aklında olan kişiden bahsediyor. Kavuşmadan bahsediyor. Bu ise ayın 16'sı 26'sı arasındaki süreyi gösteriyor sevgili boğalar. Ay o kadar güzel kartlar çıktı ki maşallah. Böyle güzel çıkınca ben de çok güzel yorumluyorum. Mutlu oluyorum gerçekten.
İlkbaharın ruhunu çıkardı. Tohumlarınızın büyüdüğünü görün diyor. Bak bu yine tohumlarınızın büyüdüğünü görün ne demek? Bereketten, rızıktan, maddiyattan ve paradan bahsediyor. Emeklerinin karşılığını alacağını gösteriyor. Çok emek verdiğin ve yıldızına kavuştun diyor. Yıldız gibi parlayacaksın. Dengeyi tutturma, iş hayatında olumlu verimler ve istediğin yere kavuşma gibi bir enerjiden bahsediyor. Bu ayın 17'si ve 27'si arasındaki süreyi gösteriyor sevgili boğalar. Ve en önemli kart mevcut koşullar içinde gelişeceğini gösteriyor. Yani var olan düşüncende, kafandaki bak buradaki ay görüyor musun? Yani kaygı yapıyorsun, kaygıların var. Alim de ne diyor? Sabret, sabrettiğin, uzunca planlı ve projeli hareket ettiğin ilişkinin üzerine belki bir evlilik teklifi alabilirsin, çıkma teklifi alabilirsin. Kupa onlusu harikulade aileyi ve yuvayı temsil eden bir karttır bu. Bunu gösteriyor. Bu ise dediğim gibi onlu vakitler. Onlu vakitler nedir? 10'u 15'i arasındaki veya net olarak götürsek, pardon, 15'i ile 20'si arasındaki süreyi gösteriyor. Onlu vakitler dediğimde tam yarı. Biz de 15-31 baktığımız için buradaki enerjinin güzelliğini görüyor musun? Yuvan için yuva kurabilirsin, evlilik teklifi alabilirsin, nişandır, düğündür, istemedir. Kesinlikle bundan bahsediyor. Ve genele baktığımızda dediğim gibi şimdiye kadar baktığım burçlar kaç burç bakmışım? 10, 15-31. Boğa 5. oluyor galiba. Şimdiye kadar baktığım burçların içerisinde, şimdi öbürlere bakmadım, şimdi bilemiyorum içeriğini. Aşkta, ilişkide, olgunlukta, fırsatlarda ve özellikle ilişki ve aşk hayatında en şanslı dönemi boğalara yansıttı bu dönemdir diyor. Çok muazzam bir dönem. Şimdi kahvemize bakalım mı sevgili boğalar? Kahvemizin içerisinde düşüncelerini çokça, bak kalabalığı görüyor musun? Çökmüş. Çok kaygı yaptığını gösteriyor. Kaygıların var. Ama başının üzerinde kocaman bir yıldız var. Burada da o kadar hani savaşa hazır bir dövüşçü gibisin. Özellikle bak isminde A harfi, isim soy isminde İ harfi, I harfi olan boğa ve yükselen boğalar. Bu tarafta S Ş de var. Olan yükselen boğa ve yükselen boğalar ayın 9'u 9 rakam çıkarmış. Biz ayın 15'i baktığımız için 19'u 29'u arasında Bir zafer kutlaması yapacağını gösteriyor. Yani bak, bu her şeyle alakalı olabilir. İşle alakalı olabilir, parayla alakalı olabilir. Başındaki yıldızı gösteriyor. Yani köklü bir şey ve üzerinde bir ağaç var. Ağaç var, ağacın üzerinde bir yıldız var. Bu yıldız gibi parlayacak ağaç yuvayı temsil eder. Köklü bir iş başlangıcı, belki bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsin. Aile içerisinde veya yuva kurmak için bir ev alabilirsin. Mahkemen var, sonucunu bekliyorsun ki net cevap olarak söylediğim boğa ve yükselen boğaların kazancını gösteriyor. Mükemmel bir zafer kutlaması 19'u 29'u gösteriyor. Burada ayrıca bu harflerin içerisinde Y harfi de ekleyelim. Çünkü net bir Y harfi de gösteriyor. Tertemiz görüşleriniz var. Yolculuk yapacaksın sevgili boğa. Özellikle burada hayatında oğlak ve yükselen oğlak varsa, koç yükselen koç burcu varsa, ilişkiden bahsediyorum, evlilikten bahsediyorum. Sıkıntılı, biraz kargaşa gösteriyor bu burçlarla. Boğa da olabilir, boğa yükselen boğa da olabilir. Bak, boğa yükselen boğa, oğlak yükselen oğlak, koç yükselen koç. Bu üç burç ve yükselen burçlarla sanki aranızda bir aile tartışması mı, aileler içerisinde kavga mı <clears throat> veya bu kişiyle, bu kişinin ailesiyle beraber bir kaosun içerisindesiniz. Ama burada harikulade herkesi hakkından geleceğini gösteriyor ve yol alıp gitme var. Şimdi burada herkes bütünleşecek diye bir şey yok. Burada ayrılıklar da var. Söylediğim burçlarla aileli olan veya ilişki içerisinde veya arkadaşlık olan, çünkü kalabalıktan bahsediyorum. Bu ya aile kavgasıdır, ya iki ailenin bir aradaki tartışmasıdır ya da işte olabilir. Çünkü kolektifi gösteriyor burada. Bu burçlarla size karşı bir tartışma, bir negatif enerji yansıtması var. <clears throat> Ama burada gerçekten kahvenin içerisinde de gösterdiği aşkla ilgili, bak görüyor musun? Karşı karşıya, sarmaş dolaş, barışlardan bahsediyor. Genel anlamda baktığımızda bu aya, bu dönemde aşkı daha olumlu gösteriyor, daha verimli gösteriyor. Yol yapacaksın. Bu yolun başında seni bekleyen bir yıldız, bir başarı var. Yol yapacağını gösteriyor. Kesinlikle. Şimdi kahvenin içi biraz gergin. Kahvenin içinde karışıklık var. Sanki biraz için kararmış olabilir. Şimdi Venüs retrosuna da yansımış olabilir. Bu Venüs retrosu var ya ayın sonuna kadar, işte Ağustos'un. Bu da vermiş olduğu bir karışıklık, karmik durum. Ama bu senin ruh halin olarak düşün.
Kesinlikle kartlara baktığımızda hiç negatif bir şey çıkarmadı. Sadece ruh halinde biraz sıkıntılar var. Bir de sevgili boğalar. Ay bebek bekleyen boğalar, çok güzel bir kız bebek geliyor. Bilginiz olsun. Burada tertemiz açık bir kapınız var. Fırsat sunuyor size zaman. Gerçekten bu dönemde çok güzel fırsatlar sizi bulacak sevgili boğalar. Ve buradaki enerjiye bakarsak belki kendini biraz yalnız hissedebilirsin. Kalpleri görüyor musun? Çifte kalp çıkarmış burada. Özellikle bak, kartın yansıttığı, kahvenin de yansıttığı en şanslı burçsun bu dönem aşkta. Aşkta mutluluklar, barışlar, yeni aşık olacağın biri, eskiden geri dönüşlerin çok ağırlıklı gösteriyor sevgili boğa. Belki şu anda üzgün olabilirsin, yalnız olabilirsin ama gelecek olan enerji senin aşkını alevlendireceğini gösteriyor. Üzerinde biraz ağırlık var. Neyin ağırlığı? Borçtan bahsediyor. Maddi sıkıntı ve borçlar boğayı biraz sıkıyor ama merak etme. Bu ayın 22'sinden sonra maddi anlamda rahatlama geliyor. Ağustos 22'sinden sonra. Ama buradaki şu kalpleri görüyor musunuz? Ne kadar güzel kalpler. İkisi de bitişik. Bu çok güzel bir şey. Güzellikler sizin olsun sevgili boğalar. Aşkın güzeli, aşkın temizi ve masumu sizin olsun inşallah. Sizi çok seviyorum sevgili boğalar. Hoşça kalın, güzel kalın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum.